O halde yeryüzünde kimse kimsenin aynısı olmadığına ve olamayacağına göre kadın zaten erkeğin aynısı olamaz. Kadın zaten erkeğin eşiti olamaz. Ama eşi olur, bak Allah öyle diyor. Ve halaka minha zevceha. Allah Havva'yı Adem'den ona zevce yani eş olarak yarattı. Eş olarak. Birbirimizin eşi oluruz ama eşit olamayız. Eşitlik yasaktır. Onun yapısı başka, onun çatısı başka, onun tezgahı başka, tesviyesi başka, tornası başka, yapısı başka. Sendeki organ onda yok, ondaki organ sende yok. Ondaki hal sende yok, sendeki hal onda yok. Mesela kadınlarda bir hal var, hepimiz biliyoruz. Ay hali derler, ay hali. Bu hal yalnız kadınlarda olur. Hani eşit olur mu ya? Kadınların ay hali diye bir halleri var. Bu erkeklerde olmaz. Hani eşitti? Eşit olur mu? Onun hali başka, senin halin başka. Onun yaratılışı başka, senin yaratılışın başka. Başka başka şeyler nasıl eşit oluyor? Nasıl eşit oluyor? Ha, bu anlamda eşit olmak iddiası batıldır, sapıklıktır, yanılgıdır, şaşkınlıktır ve yeryüzünde fitne çıkartmaya matuf hareketlerdir. Zaten kabul etmek mümkün değildir. Ama Allahu Teala kadınlara bazı farklı hizmetler, farklı vazifeler vermişse, o kadının yaratılışına, yapısına, tavrına, tarzına, tutumuna uygun olmak bakımındandır. Yani Cenab-ı Hak vazifeleri yaratılış şekline ve yaratılış durumuna göre vazife veriyor. Onun vazifesi, onun yaratılışı böyle olduğu için vazifesi böyle. Senin de yaratılışın böyle olduğu için vazifen böyle. Yani yaratılışla vazife farklı oluşu onun ondan daha kıymetsiz, daha değersiz olduğu için değil. Yaratılış farkına göre vazife farklı oluyor. Tavır farklı oluyor. Mesela ay hali olduğu zaman kadınlar namaz kılmazlar diyor Kur'an.
Namaz kılmazlar. Ay hali. E niye? E bu kadınların yaratılışıyla alakalı bir şey. Bu bir eksiklik değil, bu bir kusur değil. Bu kadının kadının kendiliğinden, kendi kendi eksikliği, kendi kafasından, kendi yapısından olan bir hadise, Allah tarafından konmuş bir hadisedir. Kınayamazsınız, ayıplayamazsınız, suç. Sen niye böyle oluyorsun diyebilir misiniz kadınlara? Diyemezsiniz. Allah'ın koyduğu düzen, Allah'ın koyduğu kanun, aydan aya ay hali olmak kadınların elinde mi değil mi, ne dersiniz? Değil efendim. Ne yapalım? İşte Allah'ın yaratmasıyla olan, Allah'ın takdiriyle olan, Allah'ın tertibiyle olan bir hadisedir. Allahu Teala o yaratılışı erkeklerden farklı olduğu için ona vazife verirken de farklı vazife vermiş. Erkeklerden hiçbir suretle affetmediği namazı kadın ay hali olduğu zaman affetmiş. Affediyor. Ay hali kaç gün devam eder Hanefi mezhebinde? En fazla on gün devam eder. En az üç gün devam eder. on günden fazla ay hali, akıntı devam etti mi o ay hali olmaktan çıkar, hastalık haline girer. Doktora gidersin o zaman. Ha, bu doktorluk bir iş. O on gün kadar en fazla ay hali devam ettiği müddetçe Allah ne diyor? Senden namazı affettim. Namazı kaldırdım. Temizlendikten sonra o kılamadığım namazları kaza edeyim mi ya Rabbi desen, yok, affettim, kaza da etme, sildim, kılmış kabul ettim diyor. Ne yapalım? Veren de o, alan da o. Biz emir kuluyuz. Bizi ne alakadar eder? Demek ki <clears throat> Allah'ın fazlu keremidir. Yani kadınların aydan aya ay hali oldukları zaman namaz kılmamaları asla eksiklik değildir. Bu çünkü kendileriyle alakalı, kendi iradeleriyle alakalı bir hadise değil. Allah'ın iradesinin eseridir. Kadının iradesiyle alakası yok. O bakımdan bunu bir kusur gibi görmek, eksiklik gibi görmek, eziklik gibi görmek caiz değildir.